Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni kulaklığımı, yeni mouse'umu ve yeni klavyemi tanıtacağım. Bir kutu açılımı videosu olduğu için size kutunun içinden çıkanları gösterirken teknik özelliklerini de göstereceğim. Ben de ilk defa açacağım için çok heyecanlıyım. O zaman vakit kaybetmeden videoya geçelim. Önce kulaklıktan başlayalım. Arkadaşlar, benim aldığım ürün Rampage'in Alpha X modeli kulaklıkta. Şimdi benim aldığım RGB, yani bu bölümünde birkaç tane renk var. Ama bazı kulaklıklarda bunun tek renk olanı var. Buna alırken dikkat edin. Açalım. Yok artık, çok güzelmiş. Şimdi tabii biz bunu alırken bir baktık. Ama kutunun dizaynını hiç görmemiştim. Kutunun içinde bir takım teknik özellikler de veriyor. Kulaklığın kutusu, kulaklığı tekrar saklayabilmeniz için kutunun içinde mıknatıslı özel bir tasarıma sahip. Arkadaşlar, kutuyu, yani kulaklığımızı hemen açalım, alalım. Kablosu çok uzun. Bunu çıkardım. Ve burada kablosunun uzunluğundan dolayı bu kulaklık Xbox'a veya PlayStation'a da takılabiliyor. Arkadaşlar, bilgisayar üzerinde deneyelim hemen. Ve işte kulaklığımız burada. Şu ışığı kapatayım, biraz daha iyi görünür renkleri. İşte böyle görünüyor. Mikrofonun ucunda da bir ışık var. Rampage'in gaming kulaklıklarında mikrofonun ucunda ışık olan sadece iki modeli var. Ve değiştirilebilir ışık özelliğinden bu yönden çok özel bir kulaklık. Arkadaşlar, biz çekimi gündüz yaptığımız için kulaklığın ışığı yetersiz gibi görünebilir. Ama ben geceleri loş ortamda nasıl göründüğünü göstermeye çalışacağım sizlere birkaç karede.
Arkadaşlar, size kabaca teknik özelliklerinden de bahsedeyim. 7.1 Surround destekli ses, USB dijital bağlantı tipi, daha fazla yalıtım ve rahatlık için 100 mm geniş kulak pedi, oyunda rahat kullanım için yumuşak ve geniş yastıklar. Bu da ne demek oluyor? Oyun oynarken bunu çok uzun süre kullanırsanız kulağınızı terletmiyor. Arkadaşlar, kopmaması ve dolanmaması için örgü kablo var. 2.1 metre uzunluğunda kablosu var ve bu da bilgisayarınızda ve Xbox'ınızda veya PlayStation'ınızda rahatça takabileceğiniz ve uzanabileceği anlamına geliyor. Arkadaşlar, bu kumanda sayesinde kulaklığınızın yanlarındaki ışığı ayarlayabiliyorsunuz. Şurada bir tuş var. Mikrofon değiştirme ve ışığı değiştirme. Ben bu ışığı değiştirme tuşuna basacağım. Arkadaşlar, bu vol yerinden kulaklığın sesini kapatıp açabiliyorsunuz. Ve burada biraz önce bahsettiğim mikrofon değiştirme düğmesinden de mikrofonunuzu kapatabiliyorsunuz. Bu tuş uzaktan eğitimde çok işinize yarıyor. Arkadaşlar, ben bu kulaklığı çok araştırdım. Hem diğer markalarda hem Rampage'in diğer kulaklık modellerinde özellik ve kullanım şekli arasında en iyisi bu. Arkadaşlar, ikinci ürünümüze geçiyoruz. İkinci ürünümüz Mouse Polo Smart LED ambiyans aydınlatmalı 6 farklı fonksiyon tuşlu bir mouse. Mouse'un markası çok özel bir marka değil. Ama fiyat bakımından ve özellikleri açısından bulduğum en iyisi ve en kullanışlısı. Arkadaşlar, bu mouse'un kutusunda da yine kulaklığın kutusu gibi bir açılıp kapanma özelliği var. Tekrar tekrar kutuyu kullanabiliyorsunuz saklamak için. Ve gördüğünüz gibi yanında ejderha desenli hediye bir mousepad'i çıkıyor. Arkadaşlar, bu mouse bir gaming mouse. Yanında mousepad'i var. Kullanım kılavuzu var. Ama paket içeriğinde CD bulunmamakta. Paketi açalım.
Kablomuz burada. Mouse'umuz da burada. Hemen mousepad'imizi de çıkaralım. Ve işte mousepad'imiz de burada. Dragon Mousepad. Ben gayet beğendim. Kutusunu, mouse'unu ve mousepad'ini. Hemen açalım. Gördüğünüz gibi çok rahat. Steam'e girelim mesela. Burada CSGO var. Mağaza. Ve arkadaşlar yanında şuradaki tuşlar sağ klik ve sol kliğin yerine geçiyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar tasarımından bahsedeyim biraz. Ben gayet beğendim. Tasarımı çok güzel. Şu sağ klik ve sol klik bölümü gayet yumuşak. Yani eliniz çok rahat kullanabiliyorsunuz. Daha sonra RGB özelliğiyle, renkleriyle gayet güzel bir görünüm katmış. Roller'ı gayet güzel ve isteğe göre atanabilen 3. tuşu. Burada 4. ve 5. tuşları da var. Biraz önce bahsettiğim. Ben bu mouse'u 39 lira gibi bir rakama almıştım. Yani fiyat performans oranı açısından gayet güzel bir ürün. Ve şu içinden çıkan mousepad'in 20-25 liraya sattıklarını bile görebilirsiniz internette. Üçüncü ürünümüz ve son ürünümüz klavyemize geçelim. Yine Rampage. Rampage KB-R66 Gaming RGB bir klavye. Şimdi açalım. Bu arada arkadaşlar bu kutunun içinden klavye çıkıyor ve ürün kullanım kılavuzu çıkıyor. Ama o mouse'da söylediğimiz gibi CD ve benzeri şeyler çıkmıyor. Ver paketini çıkaralım. Ve işte burada klavyemiz. Bu Rampage'in KB-R66 modeli 100 lira ve altı klavyelerde en çok tercih edilenlerden. Klavyede de kulaklık ve mouse'da olduğu gibi yine örgü tipi bir kablo var. Bu örgü tipi kablo kırılmasını ve deforme olmasını engelliyor. Bilgisayar üzerinde deneyelim.
Gördüğünüz gibi çok güzel. RGB bir klavye. Arkadaşlar, klavyenin teknik özelliklerinden bahsedelim. Klavyemizin hemen altında karbon görünümlü bilek desteği var. Burada. Oyun oynarken falan bileğinizi koymak için. Şöyle bir özelliği var bir de. Bu klavyenin altında ek bir tuş var. Bu tuşa basınca değişmiyor rengi kulaklıkta olduğu gibi ama kapalı açılabiliyor. Yani isterseniz kapalı, isterseniz de açık kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar, öbür modellere göre çok dayanıklı bir ürün. Çünkü 10 milyona kadar tuş ömrü var. Arkadaşlar, bugün sizlere hem hesaplı hem de kullanışlı yeni klavyemi, yeni mouse'umu ve yeni kulaklığımı tanıttım. 2021'in hepinize sağlıklı ve mutlu bir yıl olmasını diliyorum.